Evet. Şimdi online otomasyon bir proje gerçekleştireceğiz. İçerisinde birçok yapıyı barındıran bu projemizi öncelikle bir tanıyalım. Diğer arkadaşların bildiği üzere bunu bir örneğini ben şey atmıştım. Şöyle otomasyon projesi diye bir bilgilendirme sunumu hazırlamıştım. Önceden şey bilenler az çok tahmin ediyor. Bunun bir dönem önce yapmıştık. Burada proje şablonumuzda işte proje oluşturma, sınıfların oluşturulması, ilişkisel veri tabanı, Entity Framework yapısı, ürünler, departman modülü. Buradaki modüllerimiz var. Her modülde o işleme ait kodlamaları ve düzenlemeleri modül modül ilerleyeceğiz. Onları da ayırmış olacağız. Herhangi bir problem durumunda o kısma değineceğiz. Burada işte ekleme, silme, güncelleme, listeleme, düzenleme gibi işlemler söz konusu. Yine buradan sonra e-ticaret teması ekleyip mesela login işlemleri, ürün satış modülü, kargo, QR kod işlemleri, istatistiksel grafikler yine projemizde olacak. Kargo takibi, profil işlemleri, admin paneli, hata sayfası işlemleri, dinamik bir fatura işlemleri ve en son projeyi canlıya taşıyacağız. 24 bölümden oluşacak. Bu süreçte tabii ki dikkat etmemiz gereken bu projeyi olabildiğince hızlı bir şekilde yola koyabilmek arkadaşlar. Şimdi bu zaten proje hakkında bilgilendirme sunuyordu. Bir diğeri de şurada açalım isterseniz. Ne nedir ne değildir. Burada da bazı bilgiler veriyor. Çok fazla bunun detayına girmek istemiyorum. Bunlar zaten önceki projelerde de belirttik. MVC yapısına bahsettik. MVC yapısının olduğunu belirleyeceğiz. Yine model zaten ne olduğunu söyledik. Bunları ASP dersinden de bu bilgilere bakabilirsiniz. Bunlar üzerinde çok durmaya gerek yok. Klasörler var, dizin yapıları. Bunları size paylaşırım, sorun değil. Başka ne var? Migration'lar vesaire. Dosyaların ne işe yaradıklarını anlattığımız kısım varmış sayfa içerisinde. Burada da sorun yok yani arkadaşlar. Şimdi burada kit şekilde oluşturulmuş bir şey var. Bir tane Word yapımız var. Akkayamek'i açalım. Bunun içerisine girdiğimizde şurada arkadaşlar online ticari otomasyon diye bir Word oluşturmuşum ben. Bakın şurada size örneklem olması açısından böyle bilgi sunayım. İlk projemizde dedim ki kurulumlara bahsedeceğiz ki kurulumları zaten farklı videolarda bahsettik. Tekrar bahsetmemize gerek yok.
Şeyde de bahsettik, dinamik portfolyoda da. Ama yine ben şimdi hızlı bir şekilde olmasa yine göstereyim. Sorun yaşayan varsa diye. Yine proje oluşturacağız. Projede bakın bu şekilde işte File New Project denilir. İşte normalde biz şöyle bir .NET Framework projesi açacağız. Buna bu ismi de verebilirsiniz. Farklı isim de verebilirsiniz. Sonrasında işte MVC mimarisinde vesaire gibisinden bu şekilde ilerleyeceğiz. Ve ben bununla ilişkin size bunun sunumlarını vereceğim. Bu derste çok fazla şey yok. Yani daha doğrusu sözel bilgiler. Öncelikle bize yarayan programlar ne? Bunu bilmek önemli. Veri tabanı olarak SQL kullanacağız. Program olarak da Visual Studio programını kullanacağız. ASP.NET Core üzerinde değil de .NET Framework üzerinde çalışacağız. Onun için diyelim ki siz burada geldiniz, Visual Studio'yu açtınız. Kurulumu yaptıktan sonra tabii ki kurulumun nasıl olduğunu biliyorsunuz diye düşünüyoruz. Bilmiyorsanız da şimdi installer'ı açarız. Burada bakın normal projelerimiz var arkadaşlar. Bunlardan dışındaki bir yapıysa Create a New Project dediğimizde bakın burada şöyle açalım. Şurada bakın neler var. Proje tipleri var. ASP.NET Web Application parantez içerisinde .NET Framework olmasına dikkat edelim. Bu yine şurada dilleri var bakın. Burada da aynısı var ama burada Visual Basic. Burada dil olarak mesela C# seçeceksiniz. C# seçtiğiniz zaman şu yapıyı burada görebilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar kurulumu yapıyorlar ama buradaki .NET Core'u görebiliyorlar. Mesela bakın ASP.NET Web Application diyor. Burada ASP.NET Core Web App de var. Aynı şekilde farklı yapılar da var. Bunu görüyor, bunu göremeyince bunun nedenini söyleyeyim. Hemen kapatıyorum projemi. Ve geliyorum araç çubuğunda mesela buraya Visual Studio Installer var. Bakın kurduğunuz zaman yükleyici ile alakalı bir pencere var. Buna tıklıyoruz. Programı kurduğumuz zamanki yükleme penceremiz devreye geliyor. Şu an benim bilgisayarda Visual Studio Community 2022 var arkadaşlar. Ben bu yapıyı değiştirmek, üzerine düzenlemek istiyorsam değiştir diyorum. Değiştireceğim zaman beni burada düzenlemeye yönlendiriyor. Bakın burada düzenlemeye yönlendirirken ben ne yapmışım? Bu paket üzerinde masaüstü geliştirme, web geliştirme. Bunun için C++ masaüstü genel olarak bu yapıları belirlemişiz. Size gereken olan kısım şurası ASP.NET Web geliştirme. Ayrıca yani bağımsız bileşenler var. Bakın şurada. Dil paketleri zaten İngilizce. Bağımsız bileşenlere geldiğiniz zaman şurada ASP.NET Web geliştirme kısmında arkadaşlar şuradaki Bakın .NET Framework proje ve öğe şablonları. Şu kısmı seçerseniz farklı proje tipleri, yani .NET Framework'e ait proje tipleri de projenize gelmiş olacaktır. Bunu seçtikten sonra tıklarsanız yani o zaman projeniz çalışır. Bunun dışında ekstra bir şey yok. Bunu kapatıyorum. Bir de yine kullanmanız gereken program SQL 2022 zaten. Kurduktan sonra zaten onda kuruluma ilişkin videolar söz konusu. Bir daha bunlar için vakit kaybetmenin anlamı yok. O zaman çok konuşmayalım. Hemen gelelim projemizi oluşturalım. Projeyi farklı modda da oluşturacağım. Belki .NET Core'a da taşıyacağız. Farklılıkları görmek için bize en azından bir şey oluşturacak. Bir tane proje oluştur diyorum. Bakın. En üstteki şurada ASP.NET Web Application .NET Framework. Şu kısma bakın, dikkat edin. ASP.NET Web Application .NET Framework kısmını seçeceksiniz. Benim şeyde mesela bu yoksa hatta şöyle yapalım. Bakın. T'ye basıyorum. Yani kopyalama olarak şu kısmı, şu kısımda böyle seçiyorum. Yani görün diye en azından. Daha sonrasında bunu da bu arkadaşın yanına yapıştırdım. Yani burada artık bunu görebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şunu next diyorsunuz. Next dedikten sonra arkadaşlar proje ismine de ne diyelim? Online otomasyon projesi mesela. Hatta şöyle isim verelim. Akkayasoft Online Otomasyon Projesi ismini veriyorum mesela. Böyle bir şey olsun, farklılık oluştursun. Projemi nerede tutacağımı soruyor lokasyon olarak. Projeniz önemli bunu yani söylediği yer. Ben burada bu projeyi burada değerlendireceğim için buraya karışmayabilirim. Masa üstüne de alabilirim arkadaşlar. Şöyle seçip masa üstüne getirip burayı da seçebilirim. Bakın desktop içerisinde. Proje bu şekildeyken bakalım. Bunu da hatta böyle CTRL S yapalım. Bu şekilde alalım. Bunları size vereceğim diye böyle şey yapıyorum. Şöyle altına çekelim. Şöyle. Name kısmına gerek yok.
Evet, burayı yaptıktan sonra create diyorum arkadaşlar. Create diyorum. Bakın burada diyor ki nasıl bir şey yapıyorsun? MVC seçiyorsunuz. MVC seçilirken CTRL diyelim. Şöyle. Bak MVC seçili. Evet, MVC'yi seçtim. MVC seçildikten sonra create diyerek projemi açmasını bekliyorum. Projemi oluşturdum. Ben projede farklı bir şey yapacağım. Tek tek sınıfları oluşturmak yerine sınıfları, ilişkileri, kısıtlamaları hızlı bir şekilde oluşturup ilerleyeceğim. Biraz daha karışık olabilme ihtimali var ama daha iyi olabilir veya tam tersi de yapabiliriz. Fark etmiyor. Önce sınıfları da oluşturabiliriz. Bakın projem açıldı. Şurada dikkat ederseniz, bu ekran büyümüyor mu? Şu girişle alakalı şey istiyor. Close derseniz herhangi bir şey istemez. Önceki sürümlerde kapatıyordu. Bunu da bu arada şöyle şey yapalım. MVC projesi seçtiğiniz zaman size şurada bir tane belli klasörlerin olduğu bir yapı verir. Öncelikle şurada şu Akkayasoft Online Otomasyon Projesi yazan kısım bizim projemizin çözüm gezgini, yani solution'ı, projemizin katmanı, tek katmanlı dikkat ederseniz. Normalde bir sonraki projelerde daha fazla katmanlı projeler gerçekleştireceğiz. Her katman kendi üzerine düşen görevi gerçekleştirecek. Böyle tek katmanlı proje çok olmaz yani. Çünkü veri tabanı ayrı katmanda olmalı, iş düzenlemeleri ayrı katmanda olmalı, tasarımsal yapılar, ana yapılar ayrı katmanda olmalı. Bu şekilde ilerleyecek. Buna göre bir yapı oluşturacak. Burada bakın mesela ben buraya geliyorum. Şurada modelim, view'im, hepsi neler var arkadaşlar? Controller'larım var dikkat ederseniz. Bu eski bir şey yapısı. Dediğimiz gibi .NET Framework yapısı. Yeni .NET Core projesi oluşturursanız buradaki klasörleme mantığı daha farklı olur. Ona göre bu farklılıkları da görmeniz için bu şekilde bir proje başlatıyorum. Belki bir süre sonra bu projeyi .NET Core'da da açıp orada da düzenleme yapmaya çalışabiliriz. Şimdi burada mesela ben View'e geldikten sonra bakın View benim neyim arkadaşlar? Görünümlerimin, yani arayüzlerimin, tasarımlarımın olduğu yapılar. Ben View içerisine geldiğim zaman mesela bakın şurada viewstart.cshtml var.
Burada View Start dediği ne yapıyor? Shared içerisinde layout CS HTML diye bir kısım var. Yani bu şunu söylüyor. Bu projedeki tüm sayfalar shared içerisindeki, şurada shared içerisindeki layout CS HTML'i kullanıyor. Peki bu nedir? Bu benim projem açıldığı zaman beni karşılayan yapı. Peki benim projemin ana sayfası nedir? Normalde controller'a geliyorum. Bakın, Home Controller. Home Controller'a geldiğim zaman bakıyorum, diyorum ki benim controller'ım index ve about ve contact. 3 tane benim neyim var? Action result yapım var. Bunlar üzerinde işlem geçirirsiniz. Şimdi biz bunları kullanmayacağız ama sadece projemizi çalıştırmak için burada bu yapıya bakmak istiyoruz. Tıklıyorum mesela burada. Açmak istiyorum arkadaşlar. Görelim. İlk başta biraz süreç alabiliyor. Sonrasında ama düzenlenir diye düşünüyoruz. Umarım herhangi bir hata almayız. Bakın şöyle Home, About ve Contact. Nereden biliyorum ben bunları? Ve Application Name'e gelince tekrardan buraya geliyor. Kodlamaya geldiğimde diyorum ki ben bu arkadaşın çalıştığını nereden biliyorum? Solution Explorer'a geliyorum ve diyorum ki burada, yani şöyle diyelim, Home altındaki index'e gelince index kısmında bu yapılar var. Ama bütün sayfalara tıklayınca arkadaşlar şurada Home, About ve Contact isminde 3 tane yapı var. İşte bu ortak alanları tüm 3 sayfalarda çalıştırmasını sağlayan kimdi? Şuradaki arkadaşlar shared altındaki layout CSHTML. Bunu nereden biliyorduk? Burada View Start'ta diyor ki bunlar layout olarak neyi kullanıyor? Bu sayfayı kullanıyor. Yani buradaki yapıyı kullanıyor. Bu mantığı zaten bildiğinizi varsayarak bir tık ilerlemek istiyoruz. Bunu bilmezseniz zaten sıkıntı yaşarız. Burada bakın mesela home diyor. Farklı farklı yapılar var. İsterseniz mesela burada isimleri değişebilirsiniz. Bakın burada HTML action link var. Aksiyon linki olarak kullanılmış. Yine buradaki bakın tarih olarak yine dikkate sahip ve burada bakın render body var. Yani içerisinde ve bu kısım haricinde, body kısmı haricindeki hepsi burada değişiyor. Mesela buraya gelip my ASP application yerine şuraya ben Akkayasoft yazarsam ve kırmızıya basarsam, tekrardan gelirsem arkadaşlar, bakın tıklayınca Akkayasoft olarak 2024 Akkayasoft olarak beni karşılıyor. Başka bir sayfaya geçersem yine 2024 Akkayasoft. Çünkü niye? Bu tür alanı tüm alanlarda da ortak bir alan olarak karşıma çıkmakta arkadaşlar. Yine bakın burada Home, Index, Home. Buradaki neleri var? Hareket alanları var arkadaşlar. Tabii ki hareketler içerisinde görülen yapılar da söz konusu. Contact, Contact, Home arasındaki düzenlemeler var. Buna değinmeyeceğiz. Burada işimiz çok yok. Benim aslında bahsetmek istediğim başka ne vardı? Direkt aslında şey yapalım. Projeyi oluşturduk. Ana mantıktan bahsettik. Bir de SQL'i gösterelim. En azından ilk derste sınıflara geçmeyelim. İkinci derste geçelim. Bakın SQL'i kullanmak için arkadaşlar şöyle açıyor kendisi gerçi ama yine de ben buradan bakayım. Programlara geldiğiniz zaman burada arkadaşlar programlar içerisinde Microsoft SQL Server 2022 içerisinde arkadaşlar şurada bakın şurada SQL ile alakalı dosyalarımız var. Yine bunun dışında eğer burada çıkmıyorsa SQL'i kendi içerisinde ayrıyeten SQL açmak için arayüzün açılmasını sağlayan yapımız söz konusu. O da nedir? SQL Server Management Studio. Burada ismi var. Burada bizim server name'imize göre connect diyoruz ve bağlanıyoruz. Ve burada veri tabanlarımız var arkadaşlar. MVC, Ticari DB ve Portfolio DB isminde iki tane projemiz bize ait veri tabanımız söz konusu. Biz bu projemize ayrı bir veri tabanı oluşturacağız. Burada code first yaklaşımı yapacağız. Ne demek? Önce sınıfları oluşturacağız. Sonra bu sınıfları burada tablo gibi buraya aktarmaya çalışacağız. Onun için şu an burayla pek işimiz yok. Bunu kapatalım. Burayla da işimiz yok. Şu arkadaşlarla da şu an için işimiz yok yani öyle söyleyelim. Bu home controller'da da işimiz yok. Dedik. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar ben bütün sınıflarımı, bütün yapılarımı, tablolarımı nerede tutacağım? Modeller. Onun için bir sonraki dersimizde model içerisinde sınıfları oluşturalım. Şimdi burada şöyle yapalım. Buraya kadarki kısımda eğer eksikleriniz varsa, yani kurulumlarda mesela .NET Framework kısmında eksikleriniz varsa bunları tamamlayalım. MVC yapısıyla alakalı da eksikleriniz varsa mantığını anlayalım. Çünkü çok detaya inemeyeceğiz. Bahsettik ana mantık olarak. Model içerisinde verileri tutar. Controller akışı ve trafiği yönlendirir. Mesela Views'te kullanıcıların göreceği sayfalar. Mesela Home içerisinde neler var? 3 tane sınıf var. Çünkü neye bağlı bunlar? Home Controller'a bağlı.
Ben gelip de örnek verelim. Buraya başka bir controller oluşturursam, mesela diyelim ki buraya gelip de, yani herhangi bir yere gelip de mesela şurada sağ tıklayıp add controller dersem arkadaşlar, mesela buraya bir tane controller desem ki ne ver mesela, örnek verelim. Örneğin home değil de ne controller olsun? About vardı gerçi. Başka ne olabilir? User controller. Mesela kullanıcı controller isminde bir yapımız olsun. Add dediğim zaman arkadaşlar bakın şimdi ne yapacak? Bu controller'ı oluşturacak ve bu controller'a ait views tarafında da otomatikmen user isminde bakın bir klasör oluşturdu. Ve bu user ismindeki klasörde de şurada bakın user controller oluşturdu. User controller bu önemli değil. Bunu sonra silebiliriz. Daha sonrasında bunu oluştururken views altında user isminde klasör oluşturdu. Ben gelip index yapısına, yani user controller'daki index yapısına gelip sağ tıklayıp add view dersem, şurada MVC yapısı oluştur dersem ve bunu da layout'a bağla dersem ki bunun da ne olduğuna bakacağız. Tıklayınca arkadaşlar dikkat ederseniz user altında index'e oluşturmuş oldu. Dikkat ederseniz. Bunu da layout'a bağladığım için bakın herhangi bir kod yazmama rağmen bunu browser'da görüntülemeye çalışırsam bakın ne yaptı? User altındaki indeksi çalıştırdı ve bunun da diğer sayfalar gibi arkadaşlar bir açılsa bakın diğer sayfalar gibi ne yaptığını görebiliyorsunuz. Layout kullandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani home buradaki eksiklerimiz varsa lütfen bunu bir gün içerisinde tamamlayalım. Controller, View, model derslerimizde bu aradaki geçişlere bakalım ki en azından problem yaşamayalım. Bunu silmek istediğim zaman user control geliyorum. Diyorum ki delete, bunu sil dostum. Ve yine aynı şekilde user'a geliyorum. Yine delete diyerek bu arkadaşı silebilirim. Şu an artık user ile alakalı herhangi bir yapı söz konusu değil. Hemen hemen yarım saate yakın süre oldu. Birçok yapıdan bahsetmeye çalıştık. Çok özellikle değinmeye çalıştık. Bunun dışında unuttuğumuz bir şey olmadığını düşünüyoruz. Sizden naçizane hatta her şey yapalım. İsteğim bu şekilde artık Visual Studio 2022'ye yarın hazır olmalı. SQL Server Management Studio da hazır olmalı. Şuradaki bunun kurulumlarına ait şeylere bakalım lütfen. Hani videolara bakalım. Zaten çok da zor değil. Muhtemelen nereye yapmışızdır? Hemen ona da bakalım.
Yani ben şu portfolyo attığımızı düşünüyorum ama emin değilim yine de. Evet, bakın giriş ve kurulumlar kısmı var. Yani bu giriş ve kurulumlarda muhtemelen Visual 2022 ile SQL Server kurmuşuzdur. Yani bunu da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve bu dersi burada ben kaydı durduruyorum.